Sabrın üç temel direğinden sonuncusu üzerindeyiz bugün. Yani musibetlere karşı gösterilen sabır üzerinde duracağız. Evet, ibadetlere karşı devamlılık üzerinde durduk ve günahlara girmeme üzerinde gösterdiğimiz sabır üzerinde durduk. Bugün de biraz irademiz dışında gelişen bazı olaylar üzerinde durmuş olacağız. Başımıza gelen hastalık bizim irademizle alakalı olmayabilir. Kayıp, iftiralar, korku, gelecek kaygısı ve hüzün gibi imtihanlar karşısında bir müminin takınması gereken tavır ve davranışları ifade etmeye çalışacağım. Bu çetin konuyu her zaman olduğu gibi Kur'an ve sünnet anlayışımız ölçüsünde ifade etmeye çalışacağız yine. Asr-ı Saadet'ten örnekler vermiş olacağız. Evet, imtihanın ilahi gayesi Beşşiri's-Sâbirîn ifadesiyle geliyor. Yani Cenâb-ı Hak dünyayı bir dar-ı hikmet, yani bir hikmet dünyası ve dar-ı imtihan, imtihan dünyası olarak nitelendiriyor. Ve musibetlere karşı sabredenleri de müjdeleyin diye buyuruyor. Beşşiri's-Sâbirîn ifadesiyle. Allah-u Teala Bakara suresinde bu gerçeği apaçık beyan ediyor. Buyuruyor ki andolsun size biraz korku ve açlık, mallardan ve canlardan ve ürünlerden biraz eksiltme ile deneriz. Cenab-ı Allah deniyor. Neden? Çünkü her imtihan bizlerin bambaşka duyguları hissedebilmemiz için ve Cenab-ı Allah'a dua edip yakarıp yalvarmamız için çok önemli bir vesile sayılmış oluyor. Peki kimdir müjdelenecek sabredenler? Ayetin devamında onların kimliğini şöyle açıklıyor. O sabredenler kendilerine bir musibet geldiği zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz şüphesiz Allah'a aitiz ve şüphesiz ona döneceğiz derler diye buyuruyor. Evet, bu ayet musibete sabrın felsefesini aslında öğretiyor bizlere. İsyan etme, şikayet etme, neden ben deme. Çünkü sen de başına gelen de kaybettiğinde zaten ona ait. Mülkün sahibi mülkünü dilediğine verir, dilediğinden alır. Dilediğini aziz eder, dilediğini zelil eder. Bunu Bediüzzaman Hazretleri aynı bir model ya da manken gibi düşünülmesini ister. Bir terzi üzerinizde istediği gibi kısaltıp uzaltıp istediği şekli o elbiseye verebilir. Bunda modelin hiçbir müdahalesi söz konusu olamaz. İşte tabir caizse eğer bizler de Allah'ın öyle modelleri hükmündeyiz. Üstümüzde istediği gibi kimini zelil, kimini aziz, kimini çok zengin, kimini fakir kılar. Bu tamamen Cenab-ı Allah'ın insanlara takdir etmiş olduğu bir kaderin parçası. Ama aktif sabır göstererek O içinde bulunduğumuz durumu kaderim böyleymiş deyip kabul etmek yerine o imtihanların içerisinden çıkabilmek için sağlam kapılar bulmak lazım. O yüzden en güzeli ne biliyor musunuz? Dışarıdan gelen imtihanları değiştirme gücüne sahip olmadığınızda tevekkül ve teslimiyet ve bir olan Allah'tan geldiğinin inancı, yani Bediüzzaman Hazretleri'nin tabiriyle iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül de saadet-i dareyni iktiza eder dediği gibi. Bu noktaların her birisini bir basamak gibi görerek iki dünya hayatınızı saadetli hale getirebilirsiniz. Evet, evlatları ölen bir aileyi sorar Cenab-ı Allah meleklerine. Bakın o anne ve baba ne yapıyor, nasıl bıraktınız onu? Ya Rabbi, onun ciğer paresini aldık. Peki nasıl buldunuz onları? İnna lillah ve inna ileyhi raciun derken bulduk diye söyler melekler. Cenab-ı Allah da buyurur ki hadis-i şerifte, cennetin tam ortasına bir köşk yapın onlar için. Evet, yani sabır, sabrı gösterirken acıdır ama Allah'a sığınan ve Allah'a dayanan insanlar için bu çok önemli ve mükemmel bir kazanç vesilesidir. Evet, isyan etme, şikayet etme neden ben deme. Çünkü sen de başına gelen de kaybettiğin de zaten ona aitti demiştik. Müminin işine şaşılır diye buyuruyor. Çünkü onun her işi hayırdır. Bu müminden başkasına verilmemiştir. Ona bir nimet verilse şükreder, bu onun için bir hayır olur. Ona bir musibet gelirse sabreder, bu da onun için bir hayır olur diye buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen yine bir hadis-i şerifte. Demek ki musibet bir kayıp değil. Doğru sabredilirse bir kazanç vesilesi haline gelmiş oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi mümine batan bir dikenin de Allah onun günahlarından bir kısmını affetmesine sebep olacağını ifade ediyor. Ya da hastalandığınızda vücudunuzun titremesiyle olgun bir ağacı, meyvelerin olduğu ağacı salladığınızda nasıl patır patır dökülüyorsa o titremeyle günahların da öyle patır patır döküldüğünü ifade ediyor başka bir hadis-i şerifinde. Demek ki musibet bir kayıp değil. Musibet günahlara kefaret, manevi dereceleri artıran bir ameliyat Rabbani aslında. İlahi bir ameliyat. Musibetin şekli zamana göre ve zemine göre değişebilir ama.
Mesela somut ve fiziksel musibet. Yani asr-ı saadet gençliğine baktığınızda imtihanın en somut ve fiziksel olanını yaşadılar. İşkence gördüler. Bilal Habeşi'nin kızgın kumlara yatırılması ve üzerine koskocaman bir kayanın konulması ve her defasında ehad, ehad demesi bize çok manidar geliyor. Hazreti Habbab'ın kor ateşle dağlanması. Evet, boykot yaşadılar. Yıllarca süren açlık, ağaç kabuğu yiyecek. Hayatta kalma mücadelesi verdiler sahabe efendilerimiz. Hicret ettiler. Doğdukları evleri, doğdukları mekanları, arkadaşlarını, evlatlarını bıraktılar. Ve tüm mal varlıklarını, hatıralarını Mekke'de bırakıp hiç olarak Medine'ye göç ettiler. Ama onların Allah katında hiçleştiği yerde Allah onları yeniden diriltti. Ölüm yaşadılar. Baktığınızda Uhud Savaşı'nda babasını, kardeşini, amcasını, yani Hazreti Hamza'yı kaybeden genç sahabeler. Onların sabrı kahramancaydı aslında baktığınızda. Düşman belli, zulüm gözle görülüyordu. Onlar bu fiziksel acılara davalarına olan sadakatleri ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığıyla tahammül ettiler. Evet, bugünümüze baktığımızda bugün farklı dışarıdan gelen musibetlerden bahsedeceğim. Mesela soyut ve psikolojik musibet var. Asr-ı saadettekiler kadar görünür değil bunlar. Ve daha sinsi ve daha içeriden. Günümüz gençliğinin musibetleri varoluşsal kaygılar yaşıyorlar bakın. Hani dışarıdan gelen büyük bir imtihanla belki karşılaşmamış olabilir ama neden buradayım? Bana mı sordunuz beni dünyaya getirdiniz? Hayatın anlamı ne gibi soruların getirdiği manevi bir boşluk. Bu da onları unutmaya ya da gaflete ya da eğlenceye sevk ediyor. Gelecek kaygısı yaşıyorlar. Sınav stresi var, iş bulamama korkusu var, başarılı olma zorunluluğunu hissediyorlar çocuklar. Yalnızlık var. Sosyal medyada binlerce takipçisi olan insanlar, bakın normal hayatta bir kişiyle dahi iletişim kuramayacak kadar asosyal bir hayat yaşayabiliyor. Kıyaslama ve depresyon. Başkalarının mükemmel hayatlarını izleyerek kendi hayatından nefret etme ve yetersizlik hissi. Ve maalesef günümüzdeki dizilerde o kadar çok işleniyor ki bunlar. İşte holdingleri görüyorsunuz, yalıları görüyorsunuz, köşkleri görüyorsunuz. Bakıyorsunuz ki kendi küçücük evinizde kendi imkanlarınızla geçinmeye çalışıyorsunuz. Ve şükürsüzlüğe itiyor bakın bu. Ve daha fazlasını istemeye insanı sevk ediyor. Şükürsüzlük insanı sabırsızlığa götürüyor. Ailevi parçalanmalar var. Anne baba ayrılıkları oluyor mesela. Ya da anne babaların kavgaları ve gürültülerinin içerisinde yetişen gençler. Onlar da dışarıdan gelen musibetlere maruz kalmış oluyorlar.
Evet, asr-ı saadetteki gençler dışarıdaki dünyanın kılıcına sabrediyorlardı. Günümüzdeki gençler de şüphelerin, vesveselerin, anlamsızlıkların hissinin ağırlığına sabretmek zorundalar. O kılıç yarasından daha derin bir yara aslında. İşte gönül yarasına sabrediyorlar bir yerde. Bediüzzaman Hazretleri bu modern ve karmaşık musibetler karşısında asrın manevi hekimleri aslında, hekimi aslında Bediüzzaman Hazretleri bu noktada diyor ki hikmet gözlüğü ve hakiki musibetten bahseder. Mesela Risale-i Nur Külliyatında özellikle lemalarda Hastalar ve İhtiyarlar Risalesinde musibete bakışımızı kökten değiştiren bir perspektif sunacak bizlere. Mesela şikayet etme, şükret metodolojisi. Allah'tan gelen her ilahi bir ameliyat hükmündedir musibetler. Ondan şikayet etmek kaderi tenkit etmektir. Hatta Bediüzzaman Hazretleri şöyle der bir yerde. Kadere isyan eden başını örse vurur kırar. Yani kader gelip sana tokat atmaz. Sen isyan ettikçe kader gibi demirden bir şeye kafanı yaracak surette kanatır veya parçalarsın. Rahmeti itham etmemek diyor Bediüzzaman Hazretleri. Ya da rahmeti itham etme diye ifade ediyor. O zaman o musibete uğrayana diyor ki mesela, ey musibetzede, senin musibetin eğer dine ait değilse o kadar büyütme. Zira o ya çabuk geçer gider ya da sana manevi bir mertebe kazandırır diyor. O zaman şöyle bakacağız. Evet, musibet dine geliyorsa musibettir. Dine uğramayan musibet senin Allah'a karşı ya günahlarını affettirmen ya da dereceni yükseltmen için çok önemli bir vesiledir. Evet, mesela yine Bediüzzaman Hazretleri şöyle der. Dünyanın her musibetin iki yüzü vardır. Birinci yüzü dünyevi, acı verir, sıkar, üzer, bu yüze bakıp isyan edersin. İkinci yüzü de uhrevi. O musibet sayesinde günahların dökülür, manen terakki edersin, gafletten uyanırsın, aczini ve fakrını anlarsın ki aczi ve fakrı anlamak kulluğun ilk kapısıdır. Tam bir teslimiyetle Rabbine yönelirsin. Bu yüzü sevap ve rahmettir. O zaman ikinci yüze bakabilmenin yoluna bakmamız lazım. Evet, asıl musibet dine gelen musibet dedik ya. Musibeti diniyeden, yani dine gelen musibetten başka olan musibetler hakiki musibet değildir diyor. O zaman depresyondan ya da işsizsin diyelim ya da yalnızsın diyelim. Ama hala secde edebiliyorsan, hala Ya Rabbi diyebiliyorsan, hala şu videoyu izleyerek ilim öğrenmek istiyorsan sen musibetzede değilsin, bir imtihandasın. Çünkü asıl musibetzede imanını kaybeden, namazını terk eden ve Allah'tan ümidini kesen kimsedir. Allah'a emanet olun.